Merhaba arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerin üçüncü testiyle devam edelim. Birinci sorumuzda a sıfırdan farklı olmak üzere denkleminin köklerinden biri hangisidir demiş. Şimdi e, çarpanlarını ayıracağız burasını. Ax kare şöyle yazalım. bir eksi ax eksi bir eşittir sıfır. Şimdi burada ax karenin gelmesi için mesela ax ile x'i çarparsak eğer ax kare, burada a'yı herhangi birine yazabiliriz. Fark etmez. Ax ile x'i çarptık, ax kare elde ettik. Şimdi burada topladığımız zaman, çapraz çarpıp topladığımız zaman bir eksi a'nın gelmesini istiyorsak o zaman burada mesela e, tabii bu x ile de çarptığımız zaman yani bir x eksi ax elde etmek zorundayız. O zaman ax'in karşısına, yani buradaki çapraz çarptığımız zaman buraya eksi bir, buraya bir yazarsak eğer çapraz çarptığımız zaman ax eksi biri çarptık, eksi ax, x ile biri çarptık, artı x geldi. Aynı buradaki gibi. Dolayısıyla burasını x parantezine aldığı zaman eksi a artı bir x oldu. Yani buradaki gibi eksi a artı bir ya da bir eksi a aynı şey. Bu ifadeyi elde etti. Dolayısıyla bu şekilde yazdığımız zaman çapraz çarptığımız zaman ortadakini de elde ediyoruz. O zaman çarpanlarımızı yazalım. Ax artı bir çarpı x eksi bir eşittir sıfır. Köklerimiz burasını sıfır yapan değer x eşittir bir. Burası, burada x'i tek başına bırakırsak eksi bir bölü a. Köklerinden biri hangisidir demiş. bir şıklarda verilmemiş, eksi bir bölü a köklerden biridir diyoruz. İkinci soruda denkleminin birbirinden farklı iki reel kökü olduğuna göre denklemin birbirinden farklı iki reel kökü varsa deltası sıfırdan büyüktür diyoruz. Denklemin kökleri olmadığında derse delta sıfırdan küçük oluyordu. Denklemin birbirine eşit iki kökü vardır derse delta eşit sıfır oluyordu. Şimdi deltasına bakalım. Delta kuralımız neydi? B kare eksi dört A C. B'si burada eksi dört, karesini aldık on altı, eksi dört çarpı A burada dört verilmiş. C'si buradaki sabit yani M eksi beş. Sıfırdan büyük olması gerekiyor. Buradan on altı eksi çarptık. Eksi on altıyı da m eksi beşi dağıttığımız zaman eksi on altı m. Eksi on altı ile eksi beş çarptık. Artı seksen büyüktür sıfır. Buradan doksan altı büyüktür on altı m'yi diğer tarafa aldım. on altıya böldüğümüz zaman her tarafı altı büyüktür m geldi. Dolayısıyla şıklara baktığımız zaman altı büyüktür m ifadesi D şıkkında verilmiş. Üçüncü soruda denkleminin birbirine eşit iki kökü olduğuna göre k'nın negatif değeri kaçtır? Biraz önce dediğim gibi denklemin eşit iki kökü varsa eğer delta sıfıra eşittir diyoruz. Delta'ya bakalım. Yine aynı şekilde b kare eksi dört a c'yi kullanacağım. B değeri x'in katsayısı yani k eksi ikinin karesi eksi dört çarpı a burada x karenin katsayısı bir. C'si de dokuz verilmiş. Bu ifade sıfıra eşit olmalı. K eksi ikinin karesini almadan önce şöyle diyelim. K eksi ikinin karesi eşittir. Buradan eksi otuz altıyı karşı tarafa aldık. otuz altı.
Bu ifade altının da karesi olabilirdi, eksi altının da karesi olabilirdi. Yani şöyle diyelim, altının da karesi olabilirdi, eksi altının da karesi olabilirdi. Dolayısıyla hiç bu ifadenin karesini almadan k eksi iki altı da olabilir, k eksi iki eksi altı da olabilir. Buradan k değeri sekiz gelir, buradan da k değeri eksi dört gelir. Bizden k'nın negatif değerini istediği için cevabımız eksi dört geldi. Dördüncü sorumuzda denkleminin bir kökü beş olduğuna göre m kaçtır? Denkleminin bir kökü dediğine göre yani x değerimiz beşmiş. Bir kökü x kare olduğu için iki kökü var. Köklerinden biri mesela x bir kökü beş. Kökü olduğuna göre bu denklemi sağlamak zorunda. O zaman x yerine beş yazdığımız zaman eşitliği sağlayacak. X'in beş olduğu zaman karesini aldık yirmi beş. X yerine beş yazdığımız zaman eksi beş ile m eksi dördü çarptığımız zaman eksi beş m artı yirmi eksi iki m eksi üç eşittir sıfır. Buradan eksi beş m eksi iki m'den diğer tarafa aldım. Buradan eksi yedi m diğer tarafa aldım. Artı yedi m oldu. yirmi beş, yirmi daha kırk beş, eksi üçten de kırk iki geldi. yedi m kırk iki eşitse m değerimiz de altı oldu. Beşinci soruda denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki e, x bir, x iki, x bir, x iki. İkisine de birer tane x birler x bir ve x ikiler ortak. x bir çarpı x iki parantezine alsak buradan bir tane x bir gelir. Artı buradan da bir tane x iki kaldı. Çünkü burada mesela x bir çarpı x bir çarpı x iki burası. Artı x bir çarpı x iki çarpı x iki burası da. İkisinde de birer tane x bir ve x ikiler ortak olduğu için parantez aldım. Buradan x bir kaldı. Buradan da x iki kaldı. Şimdi burası kökler çarpımı. Kökleri çünkü x bir x iki diye vermiş. Burası kökler çarpımı, burası kökler toplamı. Kökler çarpımımız c bölü a'dan buluyorduk. C bölü a, c dört, a'sı bir, dört bölü birden dört geldi. Kökler toplamımızı da şöyle yazalım. Eksi b bölü a'dan buluyorduk. B'si eksi sekiz verilmiş. Eksi b'den dolayı sekiz bölü birden sekiz geldi. sekiz çarpı dörtten de cevabımız otuz iki oldu. Altıncı soru şekilde içerisinde üç litre su bulunan, burada üç litre su varmış. altmış beş litre kapasiteli, tamamı altmış beş litre alıyor. Su deposu ile bu depoyu dolduran musluk gösterilmiş. Musluk açıldıktan t dakika sonra depodaki su miktarı litre cinsinden iki t kare artı dört t artı üç olmuş. üç vardı zaten. O zaman t dakikada bu kadar daha su akmış. Buna göre musluk açıldıktan kaç dakika sonra deponun on dört litresi boş olur? Şimdi şunu söylüyor aslında. Şu anki depoda t dakika sonra iki t kare artı dört t artı üç kadar su var. T, e, t kaç olduğunda on dört litresi boş olur diyor. on dördü çıkarttığımız zaman burada yani bu ifade t kaç olduğu zaman sonucu elli bir litreye eşit olur diye sormuş.
Burada şöyle yapalım. elli biri diğer tarafa alırsak iki t kare artı dört t, elli biri bu tarafa aldığımız zaman eksi kırk sekiz eşittir sıfır geldi. ikiye bölersek t kare artı iki t eksi yirmi dört eşittir sıfır. Çarpanlarını ayıralım burasını. altıya eksi dört dersek eğer çarpımları eksi yirmi dört. Çapraz çarptığımız zaman da iki t geldi. Dolayısıyla buradan t değerimiz eksi altı ve dört oldu. Şimdi t negatif olamayacağına göre o zaman t'yi dört alıyoruz. dört dakika sonra elli bir litresi dolmuş oluyor. Yani on dört litresi boş kalıyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı geldi. Yedinci soruda denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre k kaçtır demiş. Şimdi x bir artı iki buradaki ifadelerin direkt değerlerini bilmiyoruz ama bu ifadeyi çarparsak eğer x bir ile x biri çarptık, x bir çarpı x iki. x bir ile ikiyi çarptık, iki tane x bir. iki ile x ikiyi çarptık, iki x iki. Artı iki ile ikiyi çarptık, dört. on dörde eşitmiş. Burada x bir çarpı x iki. Bu ifade de iki parantezine alırsak iki parantezinde x bir artı x iki geldi. dördü diğer tarafa gönderdik, ona eşit. Burası kökler çarpımı, burası da kökler toplamı. x bir çarpı x iki kökler çarpımımız için çarpım diyelim. C bölü A'dan buluyorduk biliyorsunuz kökler çarpımını. C'si eksi K artı bir verilmiş. Dolayısıyla kökler çarpımı eksi K artı bir. A'sı bir zaten. Eksi K artı bir bölü birden eksi K artı bir geliyor. Artı iki çarpı kökler toplamımızda eksi B bölü A'dan buluyorduk. B'si eksi altı verildiğine göre altı bölü birden de altı geldi. Eşittir on. Buradan eksi K artı bir artı on iki eşittir on. Toplam on üç geldi. Karşı tarafa gönderirsek eksi k eşittir eksi on üçten eksi k eksi üç. K değerimiz de üç oldu. Sekizinci sorumuzda denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x birin karesi x ikiye eşit olduğuna göre m kaçtır demiş. Şimdi bu ifade direkt x iki yerine x birin karesi yazabileceksek bunu çarpımlardan gitmek mantıklı olabilir. Mesela x bir çarpı x iki değerini bulsak kökler çarpımımız nedir? C bölü A'dan eksi sekiz geldi. Biz x iki gördüğümüz yere x birin karesini yazabiliriz. x bir çarpı burası x birin pardon x birin karesi. Çarptığımız zaman burası x birin küpü oldu. Eksi sekize eşitmiş. Eksi sekizde biz eksi ikinin küpü dersek x birin küpü eksi ikinin küpüne eşit ise x bir buradan eksi iki geldi. Yani köklerden birini eksi iki olarak bulduk. Bizden m değeri istemiş. Şimdi köklerden biri verildiğine göre denklemde yerine yazdığımız zaman sağlıyor olması gerekiyor demiştik. Dolayısıyla x gördüğümüz yere eksi iki yazarsak eksi ikinin karesinden dört. X yerine eksi iki yazdık. Dağıttığımız zaman eksi iki m artı altı eksi sekiz eşittir sıfır. Buradan eksi iki, dört ile topladık artı iki. Eksi iki m'yi diğer tarafa aldık. iki m ikiye eşitse m değerimiz de buradan bire eşit oldu.
Dokuzuncu soruda denkleminin simetrik iki gerçek kökü olduğuna göre bu denklemin çarpımı kaç, bu denklemin kökler çarpımı kaçtır demiş. Denklemin simetrik iki gerçek kökü varsa denklemin kökler toplamı sıfıra eşittir. Yani simetrik olması için x bir değeri eksi x ikiye eşit olacak. Mesela köklerden biri iki verildiyse, simetrik kökü varsa diğeri eksi iki olmalı ki kökler toplamı sıfıra eşit olsun. O yüzden de ne diyoruz? Hemen simetrik kök deyince mesela iki eksi iki gibi düşünün. Burada direkt simetrisini alınmış iki eksi iki. Dolayısıyla topladığımız zaman sıfıra eşit olmalı. Buradan yola çıkacağız. Kökler toplamı sıfıra eşitse denklemin kökler toplamı da yani x bir artı x iki değerinde biz eksi b bölü a'dan buluyorduk. B'ye bakalım. B x'in katsayısı olduğu için b m kare eksi yirmi beş eksi b olduğu için eksiyle çarptım. Eksi m kare artı yirmi beş. A değeri de bir verilmiş zaten. Bu ifade yani kökler toplamı sıfıra eşit olmalı. Buradan eksi m kare diğer tarafa alırsak yirmi beş eşittir m kare. M değeri de buradan beş ya da eksi beş geldi. Şimdi denklemin kökler çarpımını istiyordu bizden. Yani x bir çarpı x iki c bölü a değeri. Bunun için c dediğimiz değer buradaki ifade olduğuna göre eksi bir eksi üç m. Şimdi bu denklemin köklerini mesela biz m yerine beş de alabiliriz. Eksi beş de alabiliriz. M, m yerine beş aldığımız zaman eksi bir, eksi on beşten buradan kökler çarpımı eksi on altı geldi. M yerine eksi beş aldığımız zaman eksi bir artı on beşten kökler çarpımı on dört geldi. Dolayısıyla burada m değerini beş aldığı için cevabı eksi on altı vermiş. Çünkü on dördü vermemiş. Dolayısıyla buradan cevabımız kökler çarpımımız eksi on altı gelmiş oluyor. onuncu soruda denkleminin birer kökü ortak olduğuna göre m kaçtır demiş. Şimdi bu tarz ifadelerde denklemin birer kökü ortak ise bu iki denklemi birbirine eşitlemek en mantıklısı. Mesela ortak olan kökleri x kökü gibi düşünelim. Sonuçta x yerine yazdığımız zaman karşılıkları yani cevapları birbirlerine eşit olması gerektiği için direkt bu iki denklemi birbirlerine eşitleyeceğim. X kare eksi mx eksi m eksi bir, x kare eksi m eksi bir x eksi m eksi altı eşittir sıfır. Yani birbirlerine eşitleyelim. Hiç sıfır eşitlemeyelim. Birbirlerine eşitledik. Buradan x kareler gitti. Şimdi x'lere bakalım. Burada eksi mx var. Burada eksi m eksi bir kaldı. Burada eksiyi dağıttığımız zaman eksi mx artı x eksi m eksi altı. Eksi mx değerleri de buradan gitti. Burada sadece x kaldı. Eksi m değerleri de gitti. Eksi bir eksi altı. Eksi altıyı da bu tarafa alırsak artı altı eksi birden x değeri de buradan beşe eşit oldu. Denklemin köklerinden biri yani x değerini biz beş bulduğumuza göre herhangi bir denklemde yerine yazarak buradaki m değerini de bulabiliriz. X yerine mesela birinci denklemde x yerine beş yazdığımız zaman yirmi beş. X yerine beş yazdık eksi beş m eksi m eksi bir eşittir sıfır. Eksi altı m geldi karşı tarafa aldık altı m. yirmi beş eksi birden de yirmi dört. Dolayısıyla altı m yirmi dörde eşitse m değeri de dörde eşit oldu.
on birinci soruda denkleminin çözüm kümeleri aynı olduğuna göre m ile n toplamı kaçtır demiş. Şimdi denklemin çözüm kümeleri aynıysa mesela buradaki bir ve iki kökleri varsa aynı şekilde bunun da bir ve iki kökleri var demektir. Çözüm kümeleri aynıdır demiş çünkü. Dolayısıyla biz köklerini bilmiyoruz ama aynı kökler olduğuna göre o zaman bu iki denklemin kökler toplamı da kökler çarpımı da birbirlerinin aynısıdır. Yani bu denklemin kökler toplamını alırsak eksi b bölü a'dan altı bölü üç gelecek. Bu denklemin kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi m bölü ikiye eşit olmalı. Buradan sadeleştirdiğimiz zaman m değerimiz eksi dört geldi. Aynı şekilde kökler çarpımı bunun kökler çarpımına eşit olmalı. Çünkü aynı kökler. Dolayısıyla c bölü a'dan kökler çarpımı n bölü üç, c bölü a'dan kökler çarpımı eksi on bölü ikiden eksi beş. N bölü üç eksi beşe eşit ise n de buradan eksi on beş geldi. M ile n'nin toplamını istediği için eksi dört eksi on beşten toplam eksi on dokuz oldu. on ikinci soruda denklemin gerçek sayılardaki çözüm kümesi kaç elemanlıdır demiş. Şimdi e, bu ifadede değerler aynı olduğu için yine değişken değiştirmesi yapalım. Bu değerleri direkt t diyelim. T kare eksi üç t on sekize diğer tarafa aldık. Eksi on sekiz eşittir sıfır. Buradan t'nin alabileceği değerleri bulalım şimdi. Çarpanlarını ayırırsak eksi altıya artı üç dediğimiz zaman çarpımları eksi on sekiz. Çapraz çarptığımız zaman da eksi üç t geldi. Dolayısıyla buradan t değeri altıya eksi üç. Şimdi x artı iki bölü x değeri altıya eşit. Bir de eksi üçe eşitleyeceğiz. X değerlerini bulacağız buradan. Düzenlersek x ile hatta altıyı diğer tarafa aldık. Eksi altı eşittir sıfır diyelim şöyle. X kare eksi altı x artı iki bölü x'i yazmamıza gerek yok. Çünkü direkt sıfır eşit olduğu için payı sıfır eşitlememiz yeterli. Buradan x kare eksi altı x artı iki eşittir sıfır geldi. Diğerine bakalım. Bu sefer de x, x artı iki bölü x'i eksi üçe eşitleyeceğiz. X artı iki bölü x artı üç eşittir sıfırdan. Burada da x kare artı üç x artı iki eşittir sıfır geldi. Şimdi burada denklemin köklerini bulmak istesek ikiye bir dersek buradan kökler eksi ikiye eksi bir gelecek. Bu kısma baktığımız zaman x kare eksi altı x artı iki eşittir sıfır ifadesinde çarpanlarını ayırmaya çalışsak şu şekilde ayrılmıyor. Bir deltadan kontrol edelim. Delta eşittir b kare eksi dört çarpı a çarpı c'den delta sıfırdan büyük geldi. Ama sonuç olarak burada iki tane farklı delta sıfırdan büyük olduğu için bu ne demektir? İki farklı kökü var. Bizden köklerin hangisi olduğunu söylemiş. Yani burada rasyonel kökler de olabilir. Bulmak zorunda değiliz onları. Ama sonuç olarak delta sıfırdan büyük olduğu için burada iki farklı kök var. Burada da iki farklı kök bulduğumuz için denklemin çözüm kümesi dört elemanlı gelmiş oluyor. on üçüncü soruda denklemin gerçek sayılardaki çözüm kümesi hangisidir demiş.
Şimdi mutlak içerisindeki ifadede mesela buradaki kritik noktamız içerisinde sıfır yapan değer bir. bir için yorum yapacağız. Diyeceğiz ki x birden büyük olsun bir de x birden küçük olsun diye mutlaktan dışarı nasıl çıktığını kontrol edeceğiz. X birden büyük ise buradaki x aynen duruyor. X birden büyük ise dışarıya olduğu gibi çıkacak. Çünkü burası pozitif olduğu için olduğu gibi çıkacak. X eksi bir olarak çıktı. Eşittir x artı üç. Düzenleyelim. X kare eksi x. Bunları diğer tarafa alalım. Eksi x eksi üç eşittir sıfır. X kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırırsak eksi üçe artı bir dersek çapraz çarptığımız zaman eksi ikiyi de elde ediyoruz. Dolayısıyla buradan x kökleri üç ve eksi bir geldi. Şimdi bu aralıkta sağlıyor mu? birden büyük değerler için aldık. üç ve eksi bir geldi. Eksi bir x de birden büyük olmadığı için bunu alamayız. Dolayısıyla buradan sadece x eşittir üç kökünü aldık. Bu kısma bakalım, x birden küçük olduğu zaman. Şimdi x birden küçük ise içerisi negatif olacağı için dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacak. Buradaki x'i aynen yazdım. X eksi bir dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacağı için eksi x artı bir oldu. X artı üç. Düzenlersek eksi x kare artı x. Bunları diğer tarafa aldık. Eşittir sıfır. Buradan x'ler gitti. Eksi x kare eksi üç eşittir sıfır. Yani x kare artı üç eşittir sıfır oldu. Şimdi gerçek sayılardaki çözüm kümesi demişti. X kareyi ne, yani bir sayının karesi hiçbir zaman negatif bir sayı eşit olamayacağı için buradan kök gelmedi. Dolayısıyla eşitsizliğin, bu eşitliğin yani denklemin tek bir kökü var. O da üç oldu. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı geldi. on dördüncü soruda A ve B gerçek sayıları için bir eşitlik verilmiş. Buna göre A kare eksi B kare farkı nedir? Şimdi burada i olduğuna göre burası reel kısım, burası imajiner kısım ve sıfıra eşitmiş. Aslında şöyle diyebiliriz, burası sıfır artı sıfır i'ye eşit. Dolayısıyla reel kısım da sıfıra eşit, imajiner kısım da sıfıra eşitmiş. Yazalım o zaman. A eksi B eksi dört sıfıra eşit ise A eksi B dörde eşit. Aynı şekilde buradaki A artı B eksi on sıfıra eşit ise A artı B eşittir on geldi. Taraf tarafa toplarsak bunları B'ler sadeleşti. iki A eşittir on dört. A değerimiz yedi geldi. A yerine yazarsak yedi, farkın dört olması için B değeri de buradan üç geldi. Bize A kare eksi B kare istemiş. A kare yedinin karesini aldık buradan kırk dokuz. B'nin karesini aldık dokuz. Aradaki fark da kırk gelmiş oldu.